4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 114 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa 114 Erime ve Donma isimli deneyde katı haldeki mum ısı aldığında eriyerek sıvı hale geçerken sıvı haldeki mum, metal tabağa ısı verdiğinde donarak katı hale geçer. Sıvı maddelerin ısı etkisiyle hal değiştirdiğini gözlemlemek için Buharlaşıyorum isimli deneyi yapalım. Deney yapalım buharlaşıyorum. Beherglasa yarısına kadar su koyup suyun seviyesini tahta kalemiyle işaretleyelim. İspirto ocağını kibrit ile yakalım. Bu işlemi öğretmeninizin gözetiminde yapınız. Sac ayağını ispirto ocağının üzerine yerleştirelim. Sac ayağının üzerine de beherglası koyalım. Beherglastaki suyu 10 dakika ısıtalım ve suyun durumunu gözlemleyelim. Sonuç: beherglastaki su miktarında bir değişiklik gerçekleşti mi? Neden? Cevap: su miktarı azaldı. Çünkü su ısınınca buharlaşmaya başladı. 4. Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 114 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.